Yavaş.
Bu sana son nasihatımız. Asla evini terk etme. Asla evladını yalnız bırakma.
Zülfikar Ağa, saraya dönmek istiyorum.
Ben size sarayda kalın dedim lakin siz yine de geldiniz. Şimdi hava kararmak üzere. Ben siz gitmenize müsaade edemem sultanım.
O halde söyleyin acele etsinler.
Ediyorlar, ediyorlar.
Hayırdır ağalar? Gece vakti harem kapısında ne işiniz var sizin?
İşittiğimize göre hünkârımız giderken şehzademizin canına kıymış.
Yok öyle bir şey ağalar.
O vakit kendi gözlerimizle görmek isteriz.
Ocağınıza dönün ağalar. Bu işin sonu kötü olur.
Şehzademizi almadan hiçbir yere gitmiyoruz.
Daha hızlı. Daha hızlı bir an evvel sarayda olmak istiyorum.
Oo. Arka tarafı dolan. Bostancıları bul. Ne olduğunu öğren hadi. Ocağa gidin. Ağalara haber verin.
Zülfikar Ağa ne olmuş burada?
Siz arabada kalın sultanım.
Oğlum içeride. Ağalar! Açın kapıyı! Oğlum içeride! Oğlum içeride! Açın kapıyı! Açın kapıyı!
Açın kapıyı! Ağlar! Şehzadem içeride! Ağlar! Açın kapıyı, oğlum içeride! Şehzadem içeride! Açın kapıyı! Şehzadem içeride! İşte burası. Buradan girebiliriz hareme. Aman yarabbim. Zülfikar Ağa, beni şehzademe götür. Valide Sultan'ın dairesinde.
Sultanım! Sultanım!
Hain köpekler! O sizin şehzadeniz! Aa! Aa! Validem! Yaklaşmayın şehzademe! Şehzadem! Yaklaşmayın! Yaklaşmayın, yakarım!
Savunun bile hainler!
Şehzadem! Şehzadem! İyi mi?
Sultanım, nedir bütün bu olanlar? Bu baskının sebebi ne?
Bilmiyorum. Siz ne biliyorsanız ben de o kadarını biliyorum. Daha fazla burada kalamayız. Gizli geçite gidelim. Zülfikar, Şehzade Osman'ı almalıyız. Osman'ı bırakacak değiliz validem. Hünkârımız onu bana emanet etti.
Validem, sizi gizli geçide saklayalım. Ben şehzademizi kurtarırım.
Kaç! Cennet içeri. Allah şükürler olsun. Mafiruze, iyi mi şehzademiz? İyi. Hadi gidelim. Valide Sultan bizi gizli geçitte bekliyor. Mafiruze! Mafiruze!
Sultanım.
Her taşın altında Safiye Sultan var. Bülbül Ağa'yı gördüm. Şehzadeyi altın yola doğru götürüyor. Zülfikar Ağa, söyledim sana Şehzade Mustafa'yı tahta çıkarmaya çalışıyorlar.
Ocağa haber verdim sultanım. Mutlaka gelip yardım ederler.
Bir şeyler yapmalıyız. Şehzade Mustafa tahta çıkarsa hepimizin kaderi değişir. Ne yapabiliriz ki?
Hadi içeri. Geçin.
Şehzade Mustafa'yı alırız ellerinden. Öyle değil mi? O vakit tahta çıkacak bir şehzadeleri olmaz.
Evet. Şehzade Mustafa'yı bir şekilde ele geçirmeliyiz. Hünkârımız gelene kadar saklamamız lazım.
Hadi gidip bulalım.
Sultanım, şehzadeyi bulmak benim vazifem. Siz içeri geçin. Ben dönmeden zinhar çıkmayın. Siz şehzadenin yanında kalın ki benim aklım burada kalmasın.
Hepimizin kaderi sana bağlı Zülfikar. Allah yardımcın olsun.
Amin. Sultanım, gün doğana kadar dönmezsem eğer kaçın. Dergaha sığının. Hüdayi Hazretleri sizi kollayacaktır. Allah'a emanet.
Talihsiz şehzadem. Annesiz kaldı.
Ne bekliyoruz sultanım? Çıkmamız lazım artık.
Şehzade Mustafa ile Zülfikar'ı almadan gitmek yok Cennet.
Başına bir şey gelmediğine malum. Sabaha kadar mı bekleyeceğiz? Sultanım.
Gitsek ne olacak Cennet? Şehzade Mustafa'yı tahta çıkarırlarsa bizi yaşatırlar mı sanıyorsun? Burada böyle elim kolum bağlı bekleyecek değilim. Şehzadeler size emanet. Ağalar!
Sultanım, siz aklınızı mı kaçırdınız? Niye çıktınız oradan?
Şehzade Mustafa'nın yerini bulabildin mi?
Mabeyn dairesinde.
Abla! Yanındayım, merak etme. Seni hiç bırakır mıyım? Ben siper olurum sana.
Sultanım,
Ne istiyorsunuz bizden? Yaklaşmayın.
sizi korumak için buradayız.
Ben korurum kardeşimi.
Şehzadem benimle gelin. Şehzade Mehmet'le Osman da bizimle.
Olmaz Mustafa. Onlar bizim düşmanımız.
Zülfikar. Hayır değiliz. Söz veriyorum. Canım pahasına koruyacağım seni. Hadi.
Mustafa dur gitme.
Dilruba sen de gel bizimle. Hadi çabuk.
Bir an evvel şafak sökse de şu uzun gece nihayete erse.
Az kaldı sultanım. Güneş yeniden sizin için doğacak. İnşallah elinizden alınan kudrete yeniden sahip olacaksınız.
Aklına ne geldi Bülbül? Yüzündeki tebessümün bir sebebi var.
Sultanım, siz de pekala Kraliçe Elizabeth gibi tahta bizzat kendiniz çıksanız çok güzel olurdu.
İlahi Bülbül.
Sultanım, Kösem Sultan ve Zülfikar Ağa, Şehzade Mustafa'yı da alıp kaçtılar.
Arabacı, hazırlan. Gelin çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Zülfikar. Sağ olasın.
Validem. Sultanım. Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama Safiye Sultan bir şey söyledi.
Ne söyledi?
Hünkârımız Hakk'ın rahmetine kavuşmuş.
Yalan söylemiş. Ahmet ölmedi.
İnşallah. İnşallah sultanım. Ben de öyle düşündüm. Hünkârımızdan kati haber alana kadar saklanmamız şart. Acele edelim.
Orada birileri var, koşun! Bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafta olabilirler, koşun! Çabuk! Birileri var, hadi hadi.
Acele edin sultanım. Acele edin. Hadi arabacı. Yürü. Gelin hainler. Gelin gafiller.
Şehzade Mustafa'yı hemen bulun. Diğer hiç kimse umurumda değil. Hepsinin hakkından gelin. Lakin Şehzade Mustafa sağ salim gelecek.
Şehzade Mustafa'yı al! Sultanım. Sultanım. Hadiseleri işittim. Sizi derhal korunaklı bir yere götürmem gerekiyor. Sultanım, bana itimat edebilirsiniz.
Hüdayi Hazretlerinin dergahına gidiyoruz.
İlk olarak oraya bakacaklardır. Daha içeri girmeden önümüzü keserler.
O vakit başka bir yere gidiyoruz. Kimsenin aklına gelmeyecek bir yere.
Anne bak kimler geldi.
Sultanım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Buyurun. İyi misiniz?
İyi olacağız inşallah. Valide sultanımız, şehzadelerimiz. Bir süre burada kalmamız lazım.
Başımızın üstünde yeriniz var. Buyurun. Soluklanın.
Validem. Mehmet Giray sağ ol. Bu yaptığını asla unutmayacağım.
Estağfurullah. Sizi ve şehzadeleri korumak zorundaydım.
Zülfikar Ağa. Her yerde seni arıyorum.
Olanlardan haberim var belli. Belli de beni niye arıyorsun onu anlamadım. Safiye Sultan mı istedi bunu?
Hayır Zülfikar Ağa. Kösem Sultan.
Kösem Sultan.
Evet. O seni bulmamı istedi. Gel hadi seni onlara götüreceğim.
Cennet. Heyecan. Mustafa ile Dilruba yok. Uyanın. Al Mehmet'i. Cennet, nasıl uyursun? Heyecan, nasıl uyursunuz? Gözünüzü kulağınızı dört açın demedim ben size.
Çok uzun bir geceydi. İçim geçmiş sultan.
Nasıl için geçer?
Canımı acıtıyorsun. Bırak beni. Ben Kösem'le kalacağım. Kösem'i unut Mustafa. Ben ne yapıyorsam senin iyiliğin için yapıyorum.
Mustafa!
Ağlar yetişin!
Mustafa!
Yardım edin! Şehzade Mustafa'nın hayatı tehlikede.
Şehzademiz Mustafa'yı bulduk.
Ben Dilruba Sultan. Kösem denen hain şehzademizi saraydan kaçırdı. Yakalayın şunu.
Yaklaşmayın. Ben Sultan Ahmet Han'ın hasekisi Kösem Sultan. Kılımıza dahi zarar verirseniz hepinizin kellesi gider.
O vakit başınız sağ olsun Kösem Sultan. Zira hünkârımız Sultan Ahmet Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Yalan bunlar, inanmayın. Yalan söylüyorlar size.
Sakın dinlemeyin. Kabahatleri saymak da bitmez. Şehzade Osman'la Şehzade Mehmet'i de kaçırdı saraydan. Ben yerleri biliyorum.
Dilruba sus. Yalvarıyorum sana sus.